Merhabalar. İlk önce dklist ailesine ben bu olanakları sundukları için çok çok teşekkür ediyorum. İsmim Tülin Baturu Ocak. Fantastik kitap yazıyorum. Çıkmış 8 tane kitabım bulunmakta. 2015 yılında çıkan 13 Vakti Dönüşüm, 13 Vakti Kayıp Ruh, 13 Vakti Kan, 13 Vakti Bulanık İz ve 13 Vakti Son Başlangıç'a seriyi tamamladım. 13 Vakti Dönüşüm'ün İngilizcesi de çevrildi. Seriyi tamamladıktan sonra 2019-2020 yılında yeni seri kitaba başladım. Ejder Kelebek Gün Batımı, Ejder Kelebek Gün Doğumu çıktı. Ve 2021 yılında taptaze 2 haftalık ikinci yeni serimizin ilk kitabı Siyah Beyaz Ölümlerin Dansı okuyucularımı bekliyor. Şu anda da yazdığım üçüncü yeni serinin ilk kitabı Gelecek Geçmişin Çiğ Damlası'nı <laughs> yazdım, bitirdim. İnşallah 2022 yılına hazır olarak okuyucularıma sunacağım. dklist ailesine tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.